Mürted olan kimsenin nikahı düşer mi? Erkek veya bayanın mürted olması ile durum değişir mi? Mürted olanın nikahı e, İmam e, Muhammed'e göre bayın talakla düşer. Ancak diğer e, Hanefilerde diğer imamlara göre, İmam-ı Azam'a, İmam Ebu Yusuf'a göre ve diğer üç mezhebe göre nikah fes olur. Talak değil de fesih gerçekleşir. Dolayısıyla eski nikah yok hükmündedir. Talak sayılmadığı için talak hakkı eksilmiş olmaz. Üç talak hakkı var ya, mesela e, hani bu ikiye düşmemiş olur. Talak hakkı muhafaza olmuş oluyor. Fesih olduğu için. E, ve önceki nikahta ne kadar mehir tayin edildiyse o mehri karısına vermek zorunda. Yani mürted olan erkekse o mehri karısına vermek zorunda. Tekrar nikah kıyarlar. Eski nikah e, yoktur yani. Yeniden nikah kıyılması gerekmektedir. E, fesih sayıyoruz. O zaman niye mehir veriliyor? Duhul gerçekleştiği için. Yani böyle bir soru olabilir diye bunu söyledim. Madem fesihtir, o zaman neden mehir verilmektedir? Fesihte mehir olmaz. Ama duhul gerçekleşmiş olduğu için. Eğer öyleyse yani. Ondan dolayı kadın mehrini almayı hak eder. Halveti sahiha gerçekleşmiş olsaydı yarım mehir alırdı. Duhul gerçekleştiyse tam mehir alır. Ondan sonra tekrar nikah kıyılır. Yeni bir mehir tayin edilir. Allah muhafaza tekrardan böyle elfazı küfür kullanır da kafir olursa, mürted olursa Mesela Allah'a küfür etmek gibi bir şeyle mürtet durumuna gelirse tekrar nikah fes olur, tekrar mehir öder, tekrar nikah kıyar. Yani her bir küfründe, her bir mürtet oluşunda nikahı fes olmaktadır. Dolayısıyla da her seferinde karısının mehrini verecektir. Belki bir hoca şunu diyebilir. Yani burada bir elfaz-ı küfür söz konusudur. Evet, o anda kafir olmuş oluyor. O lafzı kullandığı anda mesela haşa Allah'a küfretse ya da İslam'ın bir hükmünü inkar etse ya da bir farzı inkar etse, mürtet değil de hani bunlar elfaz-ı küfürdür, o halde bu kişi e, kafir oluyor ama yani aslında dinden çıktığı için değil, yani İslam'ı inkar etmiyor. Bu adam hala ben Müslümanım diyor ama öyle bir laf ağzından çıkıyor. Ee, onun için bunu yani mürtet saymayalım. Bunu bir elfaz-ı küfür olarak değerlendirelim ve yani nikahı fes olmasın diye bir görüş de ortaya atılabilir. Ama kanaatimce böylesi meselelerde kolaylaştırmamak lazımdır. Kanunlarda da böylesi konularda zorlaştırma, ceza verme esastır. Mesela Hanefilerde sarhoşun talakı geçerli kabul edilmiştir. Ceza olarak. Halbuki sarhoştur. Ama kabul edilmiştir. Böylesi meselelerde ceza yönü ağırlıklıdır. Onun için eğer bu bir elfazı küfürdür ama bu adam zaten ben Müslümanım diyor. Yani o lafı söylerken de yine Müslüman olduğunu söylüyor zaten. O halde bunu mürtet saymayalım. Hani mürtet dini terk etmiş olan kimse. E bu zaten terk etmemiş. O halde ya bu elfazı küfürden dolayı mesela işte tekrar iman etsin yeterli. Tekrar e, tevhidi, kelime şehadeti getirsin yeterli. O yaptığından dolayı da tevbe eder. E, bu da yeterli görülebilir diyenler olabilir. Ama ben diyorum ki bu gibi noktalarda kolaylaştırmamak, siyaseten cezalandırmak daha iyidir.
O görüşü ben hoş görmüyorum yani. Böyle bir ihtimal, birisi böyle bir şey söyleyebilir ama ben bunu uygun görmüyorum. Yine bunu fesih olarak kabul etmeliyiz. Mürtet olarak yani görmeliyiz. Elfaz-ı küfür ile mürtet olduğuna karar vermeliyiz. Ve mürtet ise o zaman nikahı da fes olur. O halde karısına duhul gerçekleştiği için karısına mehir vermemişse mehir vermek zorundadır. Yeni bir nikah kıyacaklarsa kıyarlar. Kadın istemeyebilir. Çünkü nikah fes olmuştur. Bayın talak gibi yani. Kadın istemezse tekrar nikah kıymayabilir. Fesihtir çünkü. Dolayısıyla yani kadın ben seninle bir daha evlenmek istemiyorum deme hakkına sahiptir. Fesih dediğimiz zaman otomatikman kadına bu yetkiyi vermiş oluyoruz yani. Ve dört mezhepte de böyle. Bu fesih sayılmıştır. Dolayısıyla duhul olmuşsa eski nikahın mehrini verecek. Kadın isterse yeni nikah kıyabilir. Yeni bir mehirle. Tekrar bir elfazı küfürde bulunur da yine mesela haşa Allah'a söver bir şey inkar ederse aynı olay yine gerçekleşir. Yine fesih olur, yine mehir öder. Böylesi küfürbaz adamlara böyle bir hüküm zaten gerekliydi.